Arkadaşlar merhaba, yeni bir Clash Royale videosuyla karşınızdayım. Bugün sıralamada kupa kasacağız. iki bin altı yüz doksan kupadayız. üç yüz otuz altıya kadar gerilemişiz. iki gündür oynayamadım. Bakalım sonuç nasıl olacak. Hemen ilk rakibimizi arattık. Hızlıca buldu. Yine bu eleman geldi. Bu eleman her geldiğinde hangi desteği oynadığını unutuyorduk. Bakalım nasıl olacak. Şok birliği. Ha, muhafız yıldırım. Şimdi yine hatırladım. Balıkçısı falan var. O büyücüyü tam çekemeyecek. Güzel, iki tane muhafızı yedik gibi bir şey oldu o yüzden. Şimdi agresif çıkacağım. Çok iksir harcadı. Yaşlı cadı iskelet kral atabilir. Alev topunu da atalım. Kulesini alarak başlıyoruz. Ok atabilir de artık çok geç. <laughs> Maçı saldı. Teşekkür ederim. Şu an bu adamla aramızdaki fark, ya skor iki bir toplamda. üç taşla başladık. Hem de bir dakikada. Toplam beş maç atabiliriz. Diğer maçlarda kısa geçerse bakacağız artık. İkinci rakibimizi de aratıyorum. Dün de video atamadım, ablamlardayım. Güncellemeye de bakamadım. Pek fazla vaktim yok bu aralar. Şehir dışında olduğum için internetim de kötü. Umarım internet yüzünden maç kaybetmeyiz. İkinci rakibimizi de bulduk. Abi bu adam toplayıcılı dev destesi oynuyordu en son. Mini Pekka Kara Prens'li hızlı bir deste, cadı falan vardı da bakalım o deste mi hala? Bir mini Pekka atsak cadı falan atar diye kasırgam hazırda. O da mini Pekka attı. Mini Pekka'ların imha olması iyi oldu. Onunki bana daha çok sıkıntı veriyor çünkü o benimkini tutabiliyor genelde. Aa, goleme mi döndü? Şöyle büyücüyü bırakalım. Şok birliğine alev topu. Barbar varili atacak herhalde. Valkür'ü de yedik orada. Mini Pekka'yı da bırakacağım. Toplayıcı atabilir. Yavru ejder evrimini çevirdi.
Ona bir çarpma atalım, alev topumuz dönsün. O da güzel vurdu. Sıkıntılı bir eşleşme sarmaşığı var çünkü. Devi bırakıyorum. Rakip de golemi bıraktı. Şimdi kıvılcımı sağdan atıyorum. Bir kere soldan atıp Tanjiro'ya kaybetmiştik. Hatırladınız mı? O da bize ders oldu. Buradan şok birliği bastı. Kıvılcımı çok temiz kesti. Biz de kaybettik. Şimdi kasırga, iyileştirici ruh, mini Pekka'yı da görse ah be. Çarpmaya atacağım. Bu arada sarmaşığını kötü çıkardı. Şimdi büyücüye varil atmak isteyebilir. Mini Pekka'yı bıraktım. Aynen öyle. Evrimli çarpma. Valkür çok döndü be. Evrimlisini çıkarttırdık, güzel. Bir tane vuracak gibi. Kötü oldu. Şimdi yine mini Pekka alev topunu da atacağım bu sefer şok birliğine karşı. Alev topuna gerek bile kalmadı. Kötü çıkarmış olduk sırf bu yüzden. Güzel, Pekka'sına vurduk bir tane. Kasırgayı bırakalım. Büyücü vursana. Hasarlar başa baş ya. Dev. Mini Pekka. Şok birliğini güzel yedik bu sefer. Şimdi şöyle attım alev topunu, mini Pekka falan atabilir. Mini Pekka'yı öldüreceğiz, süper. Dev kralsın. Büyücü. Onu hata çıkartmayalım. Hep biz baskıda oyn- oynayalım. Baskılı oynayalım. Devi bıraktım. Şimdi şok birliği mi gelecek? Ben onlara kasırga çarpma yapacağım. Dev iki tane vursa alıyoruz maçı. Bir tane daha, süper. İyi oyundu. Çok kötü oynadı. Biz iyi oynadık, döngüyü aldık, öyle söyleyelim. Artı yirmi yedi kupa. Üçüncü rakibimizi de aratıyorum. Hızlıca bulduk. Luis Fernando. Bol şans diyelim, bakalım ne destesi oynuyor. İyileştirici ruhla başladım.
Galiba dört tane şampiyon tarzı bir şey gelecek. Dev, mini Pekka, şövalye, bir de şeydi, silahşör. Eğer o haberler doğruysa ben tam bakamadım. Dev, mini Pekka zaten bizim destemizde var. Atıcı geldi rakipten. Büyücü aslında atıcıyı teke tek de güzel indiriyor. Sağdan kıvılcım bırakalım. Bu adamda cehennem ejderim vardı. Ben mi yanlış hatırlıyorum? Mini Pekka artı çarpmayı da atabilirim. Önce iyileştirici ruhlu ya da. Aynen. Bir çarpma atsak. Kötü attık tabii ki. Bu adam bana emoji atmıştı. Yan hesabımı yenip onları yedirtme vakti olsun umarım. Yenersek tabii ki. Yenemezsek niye emoji atalım ki? Çok güzel bir soru değil mi? Şimdi rakipten hamle bekleyeceğim. Çünkü ben kart atarsam rakip tersten dev mezarlık yapar. Şu an bile yapsa sıkıntı zaten de. Kulemizi alır yani, öyle söyleyeyim. Hadi lan kart at it. Ablamlar da Aydın'ın köy gibi yerinde yaşıyor. İnternet cidden çok sıkıntılı. Tamam, şeyden uzağız, kargaşadan, ıvır zıvırdan ama internet önemli ya. Kıvılcımı da bıraktım. Ne yapıyorsun? Abi adamın o kadar çok çarpma atacağım kartı var ki. Mini Pekka. Buraya evrimli çarpmayı mecbur çıkaracağım. Kar topunu güzel attı. Bir internet dondu gibi bir şey oldu orada, gördünüz mü? Oğlum şu generali vursanıza. Allah sizin cezanızı versin ya. Kaybettik. Emoji memoji atamıyoruz. Yine yenildik bu adama karşı. Böyle toksiklik yapalım bari. <laughs> Birazcık da biz kötü taraf olalım. Son rakibimizi de aratıyorum. Artık iki win iki lose olmasın. Bari üçünü kazanalım da artı da kapansın yani. Geçen oynadık artı bir. Sonra bir daha oynadık eksi beş total. Artık yine öyle bir şey olmasın. At bir tane üç silahşörcü. Çat çat üçleyelim. beşinci maça da geçelim. Nasıl fikir? Son rakibimizi bulduk. Aynen. üç silahşörcü geldi. Bol şans diyelim. Adamda güçlü madenci, felaket kulesi, elektro ruh, koruma var.
Yani bu da böyle bir gün. Bak bir de dart evrimle. Bir kere çocuğuyum deseydin yeterdi zaten. Büyücü. Belki alabiliriz. Ama belki. Şimdi Kıvılcım. Onu devle de çekemeyiz. O yüzden kasırga ile çekelim de Kıvılcım vurur mu? Yok. Neyse, gerek de kalmadı. Devi attım ya. Çok geç attım. Belki Kıvılcımın önden gitmesi bir işimize yarar. Dev biraz vuracak. Mesela Kıvılcımı arkada tutsaydık. Oha hayvan. Bu nasıl atak? Oğlum. Oradan yiyeceğiz de. Aa bak bir tane duvar yıkıcı çekmiş bulunduk. Hayvan bir dur la. Abin konuşuyor burada. Ay ay. Evrimli dart mı çıkaracak? Elektro ruh. Felaketini göstermedi ama o da var. Siz bana güvenin ya. Şimdi duvar yıkıcı evrimli fıçı atacak. İki kuleyi birden vereceğim ben. Yani senin Allah'ın yok mu ya? Beyler ben kaçıyorum, Allah'a emanet.